Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net. Gözaltına alınması noktasında tüm birimlerimizi uyaralım.
yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üçte Osmaniye'nin Kadirli ilçesi Cengiz Topel mahallesinde yaşanan vahşet tüyler ürperten cinstendi. Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde Ahmet Topaloğlu Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi'nde aşçı olarak çalışan Salim Koyuncu ve aynı okulda usta öğretici olan eşiyle birlikte hayatını devam ettiriyordu. Olayın yaşandığı gün Salim ile Hediye arasında tartışma yaşanmış, neden olduğu bilinmeyen bir sebeple Salim kontrolünü kaybederek evin mutfağından aldığı bıçakla eşini yirmi beş yerinden bıçaklamış ve daha sonra evden ayrılmıştı. Kavga seslerini duyan komşular, Salim ve Hediye Koyuncu çiftinin hayatını devam ettirdiği eve geldiklerinde vahşet içindeki görüntüyle karşılaşmış ve hızlı bir şekilde yüz on iki acil çağrı merkezini arayıp yardım istemişlerdi. Salim, aracı ile on kilometre gittikten sonra Mezretli Köyü Ağılkaya mevkisinde aracını yaklaşık elli metrelik uçuruma sürdü. Uçuruma yuvarlanan otomobili gören vatandaşların ihbarı üzerine kaza yerine sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. İtfaiye erleri tarafından araçtan çıkarılan Salim Koyuncu'nun "Beni kurtarmayın" diye bağırdığı öğrenildi. Karısını bıçaklayan koca, sağlık ekibinin ilk müdahalesinin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı. Yaralanan Salim Koyuncu, Kadirli Devlet Hastanesi'ne kaldırılırken, acil çağrı ekipleri verilen adrese geçtikten sonra Hediye'nin cansız bedeniyle karşılaşmıştı. Ancak yaşanan bu üzücü olayın ağırlığını arttıran detay, sağlık ekiplerinin eve ulaşmasıyla ortaya çıkmıştı. Salim'in saldırısı sonucu hayatını yitiren Hediye Koyuncu, yedi aylık hamileydi. Eve ulaşan sağlık ekipleri, anne ve yedi aylık bebeğin hayatını kaybettiğini belirlemişti. Hediye Koyuncu, Sumbas ilçesinde toprağa verilirken, tedavisi sonlanan Salim Koyuncu tutuklanmıştı. Salim Koyuncu hakkında çıkarıldığı mahkemede, kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet, hapis sistemi ile dava açıldı. Kadirli Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki ilk duruşmada savunma yapan Salim Koyuncu, eşiyle yemek yüzünden tartıştıklarını belirterek, "Bu sırada eşim bana, adam değilsin, baban seni yetiştirememiş, deyince kendimi kaybettim. Mutfaktan aldığım bıçakla bıçakladım. Yaptığıma çok pişmanım," dedi. Mahkeme heyeti, Salim Koyuncu'yu ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırdı. Heyet, cezada herhangi bir indirim uygulamadı.
Anons etsinler, anons etsinler. Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net.